yirmi yedi Aralık üç Ocak. Değerli Koç burçları, nasılsınız? Umarım her şey keyifli ve aydınlıktır. Yükselen ve ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. Astrolojiden ne haber ve E Akkaya Official benim Instagram sayfam. Günlük burçlarınızı, ritüellerinizi, dualarınızı takip edebilirsiniz. Özellikle Koç burcu, geçmişte yaşadığınız ve e, geçmişte ne yaşıyorsunuz, tüm bunları bir ders çıkartmak, bunları tek tek planlayıp artık geçmişe ait bir hatıra istemiyorum. Yani işimdeki rahatsız olduğum insanlarla bile artık sıcak tavırlar geçireceğim ve kendi yönüme bakıp kendi planladığım hayata oturtmak istiyorum bir karar vereceksiniz. Evet, gerçekten çok güzel bir karar. Bilinçaltınıza bunu da doğru noktada eğer ki kaydederseniz çok güzel başlangıçlar, yeni umutlar, yeni hayaller evresinde olacaksınız. Hayatınızla ilgili işinizde rahatsızsanız bununla ilgili yönetici ya da bulunduğunuz noktadaki insanlarla konuşma dönemi olacak. Kendi işinizi yapıyorsanız parasal evredeki planlarınızdaki harcamaları ve alanınızla ilgili yaşadığınız problemleri düzeltme dönemi olacak. Hatta ve hatta düşüncelerinizi insanlara o kadar güzel ve net bir şekilde ifade edeceksiniz ki hayatımdan çıkması gereken insanları da çıkartıyorum. Artık ben bir bütünüm dediğimiz bir süreç haftası yaşayacaksınız. Eğer bunu çok doğru şekilde tamamladığınızda iki bin yirmi bir size daha uğurlu, daha şanslı ve daha bereketli sağlanacağını söylüyorum şimdiden. Ee, özel hayatınızla ilgili özellikle evli olanlarda ciddi tartışmalar, kaoslar ve birbirimizi anlayamıyoruz ve ilişkiye çocuklar ya da düzenlediğimiz, düzenlediğimiz insanlar bizi çok fazla bunaltıyor diyor. Belki bir ilişki terapisti, belki anlamadığınız noktalarda bir yardımcı danışman sizin ilişkinize ve sizin hayatınıza doğru noktada oluşum sağlayacak ama bazı koçlarda radikal boşanma radikalleri beyinde gerçekleşiyor. Hayat ilk önce psikiyatriste, ilişki terapistine gidelim, ondan sonra bu yönümüzü belirleyelim. Evli olmayan, bekar olan koç burçlarında muhteşem bir aşk haftası, heyecan, mutluluk, hatta e, ben nerede tanıyacağım, bütün gün evdeyim diyen koç burçları çok tesadüf bir tanıdığınız bir ahbabını size iletişime geçirecek. Bu da size artı bir mutluluk sağlayacak diyorum. E, devlet kadrosuna girmek ya da devletle ilgili planladığı düşüncesi, düşünceniz varsa bunlarla ilgili de altyapı oturtma, birilerine haber yollama ve bununla ilgili büyük bir mücadele başlatacaksınız. Sabredin. Bu mücadelenin size gerçekten muhteşem bir e, oluşum ve rahatlık sağlayacak diyorum. Sağlık olarak özellikle diş iltihaplarınız, diş dökülmesi, diş kırılması, sol üst diş, yirmilik dişle ilgili sıkıntılar, e, geniz eti problemleriniz olabilir. Bunları lütfen ihmal etmiyorsunuz. Ortaklı işini kurmak isteyen ve uzun süredir hayaliniz varsa start verin ve başlatın. Bu size çok güzel bir kazanç ve hayal ettiğiniz Planladığınız markayı yaratmanın heyecanı veriyor. Ben koçlara inanıyorum. Bu sene onlar için çok güzel aydınlanma senesi olacak. Ee, şöyle söyleyeceğim, bu hafta özellikle dikkat kaybından e, ayağınız incinebilir. E, dikkat kaybından arabayı e, geri diye ileri alabilirsiniz. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor bazı noktalarda. Uyarı haftanız var ama sonu sizin için ferah. Miras konularınız ya da iş mahkemenizle alakalı özellikle altıncı eviniz biraz daha bunlarla ilgili avukatınız ya da düşünceniz ya da bulunduğunuz sistemler neyse bunları toparlamanız gerekiyor. Ona göre yol almanız lazım. Çünkü sonunda büyük bir kazanç var ve başarı sağlayacaksınız. Lütfen ve lütfen avukatınızı değiştireceksiniz. Başka bir avukat atamak istiyorsanız çok doğru bir süreç değerli koç burçları. Aile büyüklerimizle ilgili çözülmesi gereken miras gündemleri var. Bunlarla alakalı mücadele edeceksiniz ve uzun süredir e, evinizle alakalı değişmesi gereken yemek odanız, salonunuz, televizyonla ilgili sıkıntınız olabilir. Bunlar bu hafta gözden geçirilecek. E, evinizdeki negatif olan ve rahatsız olduğunuz şeyler yenilenmiş, daha huzurlu bir noktaya e, sağlayacak. Özellikle yabancı eğitim almayı planlayan ve kariyerinle alakalı dil eksikliği olan bazı koç burçlarında da bu dönem kendi eğitiminiz ya da kendi diliniz, lisanınızla ilgili güzel başarılar elde edeceksiniz diyorum. Evet, son zamanlarda çok fazla nazara geliyorsun Koç burcu. Evini, kendini sirkeli suyla yıkamanı tavsiye ediyorum. Bu da sana çok uğurlu ve bereketli gelecek. Mutlu kal, sağlıkta kal, umutta kal değerli Koç burçları.